Türkiye'nin birinci kanalı burası. Takvimler 13 Ocak Cumartesi günün. İsrail Gazze şeridinde katliam yapmaya devam ediyor. İsrail savaş uçakları Gazze'nin merkezinde bir evi daha vurdu. 20 kişi hayatını kaybetti. 7 Ekim'den bu yana 23.843 Filistinli öldürüldü. Enkaz altındaki binlerce Filistinliye ulaşılamadı.
İsrail 7 Ekim'den bu yana Gazze şeridinde katliam yapıyor. Sivilleri hedef alıyor, göçe zorluyor. Dünyanın gözü önünde soykırım suçu işliyor. İsrail savaş uçakları Gazze'nin merkezinde bir evi vurdu. Saldırıda aralarında kadın ve çocukların bulunduğu 20 kişi öldürüldü. İsrail ordusu Han Yunus kentine de bomba yağdırdı. Bölgeden çatışma sesleri yükseldi. Savaş uçakları Deir el-Belah kentinde bir otobüsü hedef aldı. Saldırıya ilişkin can kaybı ve yaralı bilgisi paylaşılmadı.
قيمنا حرام يا نور.
İsrail saldırılarında enkaz altında kalan bir kız çocuğu kurtarıldı.
كيف يا عمو؟
هات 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 ايديك، طلع ايديك، ابعدي.
معلقان.
Enkazdan yaralı çıkarılan çocuğun isteği yürekleri dağladı.
محمد.
طيب.
يلا هقت ماما.
Amerika Birleşik Devletleri Yemen'de İran destekli Husilere yönelik yeni bir saldırı gerçekleştirdi. Amerikan güçleri Husiler tarafından kullanılan radar tesisini hedef aldı.
Kızıldeniz'de gerilim sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri Yemen'de İran destekli Husileri hedef aldı. Amerikan güçleri bu kez Husilere ait bir radar tesisini vurdu. Cezayir saldırılardan büyük endişe ve üzüntü duyduğunu kaydetti. Taraflara sorunu tırmandırmama çağrısı yaptı. Krizin kökenine inilmesi gerektiğini vurguladı. İtalyan hükümeti ise Yemen'de Husilere yönelik hava saldırılarını desteklediğini duyurdu. Husilerin Kızıldeniz'deki ticaret gemilerine saldırılarını kınadığını açıkladı. Daha önce aralarında Hollanda, Kanada ve Almanya'nın da bulunduğu 10 ülke ortak açıklamayla Husilere tepki göstermişti. Husilerin Kızıldeniz'de ticari gemilere yönelik eylemleri üzerine Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'de Husilere ait 30 noktaya saldırılar düzenlemişti.